Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğim üzere e, sizlere müzik e, frekanslı e, ses e, şeyi yani çıkartılıyor ya, yani müziklerde böyle e, mesela bir müziği e, efekt olarak dımtıs dımtıs böyle etrafa yansıtmaya çalışıyor. Onun nasıl yapıldığını sizlere hemen şimdi gösteririm arkadaşlar. İlk önce e, size aşağıda vereceğim E V Player e, uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. E, internete yazarak da bunu bulabilirsiniz. Ben hemen yeni bir tane oluşturacağım. Şurada hmm, hemen bekleyin. Buradan bir fırçamı alayım ben. E, şurada bir üç nokta var arkadaşlar. E, ona tıklayın. Sonra burada e, Library diye bir kısım var. E, Library. Sonra buradan Everything kısmına tıklayın. Sonra buradan istediğiniz şarkınızı seçin arkadaşlar. İstediğiniz şarkınızı seçin. Ee, mesela ben hmm, bunu seçtim. Şunu seçtim ben mesela. Tamam, bu oynatılıyor. Sonra ee, şuraya hmm, şuraya tıklayın arkadaşlar. Şuraya tıklayın. Şuralara, şuraya bir yere tıklayın işte şuralara. Ee, sonra tıkladığınızda e, tıklayın. Ya da üç noktaya basın arkadaşlar. Ee, Visualize'e tıkladıktan sonra ana ekranınız geliyor arkadaşlar. Müziğiniz geldi sizin ve e, ve size yeni bir şey çıkıyor. Ee, yeni bir sayfa çıkıyor ve arka planı nasıl ekleyeceğinizi sizlere hemen şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ee, arka planı seçmeden önce size şuradan bir şey göstermek istiyorum. Şurada kare gibi bir buton var arkadaşlar. dokuz tane kare var orada. Ona tıklayın ve e, burada hmm, o frekansların, ses frekansların efekti var. E, mesela ben bu efekti seçmişim. Siz isterseniz e, şu, şu efekti de seçebilirsiniz mesela. Bu efekti de seçebilirsiniz. Ya da bu efekti de seçebilirsiniz. E, diğeri istediğiniz sizlere kalmış bir şey arkadaşlar. Frekans böyle istediğiniz seçeneği seçin ve seçtikten sonra e, ben ne seçeyim? E, şunu seçelim diyelim. Tamam. Hemen kapatalım burayı remove diyerek. Kapatalım ve şurada bir kalem işareti var arkadaşlar, gördüğünüz üzere şuradaki kalem işaretine, oradaki kalem işaretine tıklayın.
Tıkladığınızda tıkladıktan sonra arkadaşlar burada hemen şöyle e, burada bir image kısmı var arkadaşlar. Image kısmı. Bu image kısmına tıklayın ve bu image kısmının ne yaptığına bir bakın. Evet, gördüğünüz üzere bir kare gibi bir şey çıktı bizim e, arka planımızda. Image kısmına tıkladığımızda bir kare gibi bir şey çıktı ve bu image bizim e, ses frekansının rengi ve ses frekansının image'i, resmi her neyse e, ona e, ses frekansının image'i bu. E, diğer image ise kapladığını görebiliyorsunuz şu image. Bakın. Şu image ise her tarafı kaplıyor arkadaşlar. Bu image arka planı gözüktürüyor. Diğer image ise ee, yuvarlak ses frekans kısmını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi image kısmına tıkladığınızda size arka plan renginin nasıl değiştirileceğini göstereceğim. Image kısmına tıklayın ve e, image kısmına tıkladıktan sonra şurada bir boş kutucuk var arkadaşlar. Şurada custom image yazıyor zaten. Şurada bir boş kutucuk var. Ona tıkladığınızda bir pick image e, geliyor. Şurada bir pick image seçeneği geliyor şuraya. Gördüğünüz üzere o pick image kısmına tıklıyorsunuz ve sizi galeriye atıyor. Sizin galerinize atıyor ve sizi istediğiniz bir resmi seçmenize e, yönlendiriyor arkadaşlar. Ben e, ne resmini seçsem, ee, e, şu ne? Yok, bu olmadı. Ee, arka plana boyutlu bir şey seçeceksiniz. Mesela bu. Bunun gibi. Bunun gibi arka plana boyutlu bir şey seçerseniz arka plan resmini internetten istediğiniz şekilde aratabilirsiniz. Mesela e, background yazarsanız e, çıkar. Zaten internete background yazarsınız, arka plan şekilde çıkar arkadaşlar. Hemen şimdi ortadaki şu yuvarlağın ortadaki ses frekansının resmini nasıl değiştirileceğini göstereyim. Diğer image'e geliyorsunuz. Custom image'e tıklıyorsunuz, yani o boşluk kutuya ve pick image kısmına tekrar tıklıyorsunuz. Ve buradan istediğiniz resmi seçiyorsunuz. Ben şuradan Yakın diyeyim. Şöyle şunu seçeyim. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ses frekans rengi değişmiş durumda. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ortadaki bölümü rengini değiştirdik. Bakalım bir izleyelim nasıl olmuş ve nasıl bir şekil ortaya çıkmış, onu göreceğiz şimdi sizlerle birlikte. Açıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar e, ses frekans işlemini tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere arka plandaki ses frekans şeyini değiştirebiliyorsunuz şu dokuz kutucuğa tıklayarak ve bunu sizlere nasıl indireceğinizi de gösteriyorum. Hemen şuradan şuradan indir kısmı sağ üst tarafta kalemin yanındaki e, tarafa tıkladığınızda download bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar hemen karşınıza böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra buradan e, file name, yani dosyanın ismini buradan belirliyorsunuz arkadaşlar. E, mesela biz belirleyelim hemen şeyin ismini. Video ses frekans diyelim. Present, bunlara dokunmayın. Video connect'e dokunmayın. Ee, video with e, kalitesi nasıl olsun, ona, onlara da dokunmayın. Ee, buradan e, ismini değiştirdikten sonra diğerinin hepsine tıklamıyorsunuz arkadaşlar. Export işlemine bastıktan sonra şuradaki export'a bastıktan sonra göstereyim, bekleyin. Şuradaki export bölümüne tıkladıktan sonra e, ses frekansı indirilenler bölümüne tıkladıktan, yani burada sizlere bazı klasörler gelirse onlara tıklayacaksınız. Bana indirilenler seçeneği geldiği için indirilenlere tıkladım. Sonra kaydet dedikten sonra arkadaşlar videonuz inmeye başlayacaktır. Ee, bu video e, ses açarak, aman telefonunuz açık dururken iniyor arkadaşlar. Diğer uygulamalara geçerken bu e, işlem gerçekleşmez. Zaten bu ses frekansı için iki dakikada telefonunuzun hızına göre değişiyor. İnternet hızına göre değişebilir. E, yani ben bunu bugün açıkçası sizlerle beraber anlattım. Hatta kaydet diyerek sizlere de göstermiş oldum.
Sesini kısayım böyle. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Ee, söz verdiğim üzere sizlere müzik frekans e, nasıl yapılır onu gösterdim. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer efsane videolarda görüşmek üzere. Ha, duyurum olacak arkadaşlar. Ee, duyurumda e, kanalımızda FIFA e, videoları gelebilir. E, Şampiyonlar Ligi videoları. Çünkü e, bu haftalar Şampiyonlar Ligi kupası e, finalleri grup, grup aşamaları olduğu için e, FIFA gelebilir arkadaşlar. Instagram'dan oylayacağım. Instagram'ımı aşağı bırakacağım. PES de olabilir belki, bilmiyorum. PES de olabilir. Ama bu UEFA Şampiyonlar Ligi başka bir şekilde olacak. Bu şekilde nasıl olacak onu da söyleyeyim hemen. Ee, YouTuber'lar, yani tanıdığım YouTuber'lar, Ali Rıza'dır, Fikri Bende'dir. Ee, onlara isimlerini yapacağım. Yani sitedeki arkadaşlarımı da yapacağım. E, isimlerini mesela kaleye tanıdığım birini koyacağım. Yani istediğimizi yapacağız arkadaşlar. Yedekleri de aynı şekilde koyacağım. Tanıdığım isimleri yapacağım. Ali Rıza, Fikir Bende kadrolarda görebileceğiz arkadaşlar, tanıyorsanız tabi. Tanıdığım e, bir sürü e, yakın arkadaşımı bu şeye ekleyeceğim. Çünkü yüz kırk arkadaşım, yüz kırk abonenin yarısı arkadaşlarımdan oluşuyor arkadaşlar. O yüzden ben UEFA Şampiyonlar Ligi ile sizlerle birlikte çıkmaya ve o kupayı almaya garanti umuyorum diyelim. Neyse arkadaşlar, diğer efsane videolarda, diğer çok güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.